Evet, değerli Toplum24 televizyonu izleyenleri, bugün sizlerle Almanya'yı, Almanya'daki Türk toplumunu ilgilendiren önemli bir konuda sohbet yapacağız. Nordrhein Vestfalen eyalet hükümeti bu ayın 10'unda bir karar aldı. Karar şu: Alevilik Alman yasaları ve mevzuatı önünde anlam kazanacak şekilde Hristiyanlık ve Musevilikle aynı seviyede, aynı özellikte kabul edilerek, yani bir din kabul edilerek bir karar alındı. Buna göre Alevilerin örgütleri daha rahat, daha fazla imkanlarla hareket edecekler diye bunun olumlu olduğunu düşünenler var. Fakat biz Alman devletinin bir kararı olarak bunun hem Türkiye'ye hem Türk toplumuna hem Alevilere yarar sağlayacak bir şey olduğu kanaatinde değiliz. Şimdi bir kere bunu belirtelim ve burada ortaya çıkan şeyleri değerlendirelim. Alevilik bir dindir deniliyor. Oysa ben geçmişimde Türkiye'de Aleviliğin bir din olduğu konusunda görüşü hiçbir zaman duymamıştım. Bu son 20-30 yılların söylemi nasıl ortaya çıktıysa bunda Almanya'nın payı olduğunu düşünüyorum tabii. Böyle bir şey ortaya çıktı. Bu kararın ikinci bir tarafı Alevilerin Türkiye'de de burada da azınlık statüsünde olmasıdır. Türkiye'de azınlıklar gayrimüslim cemaatlere ait olduğu için aslında bu kararla bu Türkiye'deki azınlık anlayışı örtüşmektedir. Yani adeta ona yapıştırılmak üzere böyle bir şey icat edilmiş gibidir.
Ve ayrıca bu konunun Almanya'daki Türk toplumu içinde birliğe değil de aksine birbirine farklı gruplar yaratmaya yönelik bir tarafı olduğunu da görmemiz lazım. Şimdi biz aslında bugün alınan bu kararın ne sonuçlar doğuracağına bakalım. Birincisi, bu karar Nordrhein Vestfalen toplantılarında hiç tartışma olmaksızın, hiçbir itiraz olmaksızın oy birliğiyle alınmıştır. Bu ilginç bir şey tabii. Çünkü tartışılacak o kadar çok şey var ki bunun bir tartışma olmaksızın olması manidar. İkincisi, bu Nordrhein Vestfalen kararı başka eyaletler için de emsal olacak niteliktedir. Bu da burada kalmayacağının düşünülmesini sağlayan bir şeydir. Şimdi aslında bu kararın bir geçmişi var. Sadece bugün akla gelmiş ve günün birinde bir meclise gelmiş, oradan çıkmış bir karar değil bu. 20. yüzyılın son yıllarında Almanya kendisine hem Türkiye için hem de Almanya'daki Türkiye'den gelen insanlar için bir takım politikalar belirledi. Biz bunları o dönemde belirledik, tespit ettik, açıkladık ve hem insanlarımızı uyarmaya hem de bunun doğru olmayan taraflarını göstermeye çalıştık. Bu konuda bir çalışma yaptık ve Alman İslamı adıyla 2000 yılında bu çalışmayla insanlarımızı aydınlatmaya çalıştık. Burada amaç Almanya'daki Türklerin milli bir niteliği olmasındansa dinsel nitelikleriyle ele alınması ve tanınması yolunun açılması vardı. Bu tabii önemli çünkü biz bir milli devletin vatandaşları olarak buraya geldik.
Ve her şeyden önce bu özelliğimizle Almanların karşısında yer aldık. Almanların bizi sadece burada Almanlar derken Almanlar dememek lazım. Alman hükümetinin bir uygulaması olduğu için bir resmiyet vardır bunda. Alman hükümetinin insanlarımıza bakması gerektiği gibi bakması doğrudur demek istiyoruz. Ve Alman İslamı, Alman politikasının aslında çok uzun zamandan beri yürütülmekte olduğunun bir tarafı vardır. O da şudur. Daha 19. yüzyılda da Almanya İslam politikası olan bir Avrupa devletiydi. Ve bugün gene bu konuda öncülük etmiştir. Avrupa'da İslam konusunda net politika sahibi olarak Almanya öne çıkmıştır. Şimdi Aleviliğin de burada bir adımı olmuştu. Alevilik dediğimiz zaman biz Almanya'da Alevileri kastetmiyor, Aleviler üzerinden politika yapanları kastediyoruz. Bunlar maalesef Almanların hoşuna gidecek şeyleri söylemeyi, savunmayı ve pratiklerini bunlarla yürütmeyi doğru görmüşlerdir. Ve Alman İslam'ının ne kadar yanlış tarafı varsa onların içinde yer almaya çalışmışlardır. Ve Aleviliğin de bu konuda Aleviler için düşünülen taraflarıyla bir program olmuştur. İşte Aleviliğin ayrı bir din olduğunun temeli o zamanlarda atıldı. Ve Almanlar bunun propagandasına başladılar. Nasıl başladılar? İlk önce şunu biliyoruz. 1995 yılında bir kitap yayınlandı. Aleviler üzerine Aleviliğin ayrı bir din olduğu yolunda Almanca bir propaganda yapıldı. Ayrıca 1998 yılında Alman Protestan Örgütü, Protestanlık Örgütü Bir Alevilik raporu hazırladı. Ne üstüne vazife ise, nasıl bir sorunsa gördüğü. Bu da propagandası uzun zaman yapılan, yürütülen bir şeydi. Bu arada hep Alman basınında şunları görüyoruz. Aleviler Türkiye'de önemli bir gruptur, azınlıktır ve yönetimle bunlar anlaşmazlık içindedir, hatta çatışma içindedir gibi. Ayrıca Türkiye'deki Alman kuruluşu olan, hatta resmi Alman kuruluşu diyebileceğimiz Orient Enstitüsü de bu yönde Türkiye'de konferanslar yaptı, yayınlar yaptı ve şey oldu. Ve şunu belirtmemiz lazım. Daha 20 yıldan fazla zamandan başlatılan bir Aleviliği hedef alma çalışması vardır. Bu çalışma bugün böylece zirveye ulaştırılmıştır ve maalesef Alevi derneklerinin yönetiminde bulunanlar Alman politikasına uygun hareket etmek uğruna maalesef Alevilerin çıkarlarına da karşı durumlara düşüyorlar ve onların yaptıkları Alevi derneklerinde Cumhuriyet düşmanlığı yapmak, Atatürk düşmanlığı yapmak, bayrak düşmanlığı yapmak ve bunların derneklerinde olmamasının propagandasını yapmak, savunmak gibi şeylerdir. Bunlar maalesef bizim milli duygularımızla ve özümüzle bağdaşan şeyler değildir. Ben bu kararın Alevileri eğer savunuyorsak bu karara karşı çıkmak gerektiği düşüncesindeyim. Ve Alman devletinin de kendi politikaları gereğince dinsel duygularla oynamasına ve kendisi istediği gibi tanımlamalar yapmasına, tanımasına izin vermemek gerektiği düşüncesindeyim. Alevilik İslam içidir. Alevilik saygın bir Türkiye İslam'ıdır ve Aleviler de Cumhuriyet düşmanı olmak bir yana, Cumhuriyet'in her kesimden önce savunucularıdır. Şimdiye kadar öyle olmuşlardır. Atatürk zamanında da öyleydi. Ondan sonra da öyle olmuştur.
Başka bir konuşmamızda başka bir konuyu ele almak üzere iyi günler diliyorum.